Selam dostlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Dostlar, beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün neredeyiz? Bugün çok yüksek bir dağın zirvesindeyiz. Buralara kadar gelmek pek kolay olmadı arkadaşlar. Ama geldiğimize de değdi. Bugün ne yapacağız dostlar? Bugün güzel bir mağaramız var. Bu mağaramızı birlikte gezeceğiz. Çok değişik bir mağara arkadaşlar. Artık bir kervansarayı mı, bir eşkıya yeri mi veyahut da eskide ayın yapılan yerlerden bir yer mi bilemiyorum. Ama birlikte gezip bakacağız. Buraya tabi belirli insanlar gelmiştir. Burası çok yüksek bir yerde olduğu halde çok insan da gelmiş arkadaşlar. Bakın hemen şu kaya yapısını bir göstereyim sizlere. Çok müthiş bir yer. Çok da tehlikeli bir yer. Şu taşlar düştü düşecek hemen. Çok da güzel çiçekler var. Tabi bu çiçeklerin arası da neler var neler yok bilemiyoruz dostlar. Çok böyle sık bir çiçek yeri olduğu için arkadaşlar bu yeşil içinde neler çıkar neler çıkmaz diye bilemiyorum ama asıl amacımız bu mağaramıza gelmekti. Bakın hemen mağaramıza da geldik. Şu güzelim yeri siz dostlarımla paylaşmak istedim. Şöyle önce bir etrafını görün. Mağaramız burası arkadaşlar. Çok güzel bir yerde konumlanmış ama burayı bulmak, buraya çıkmak o kadar da kolay olmadı. Haritadan buldum dostlar. Bunu kimseden öğrenmedim. Sadece harita üzerinde görmüştüm. Hemen şöyle bir görün. Tabii üstüne çok değişik yazılar da yazmışlar. Burası arkadaşlar ne mağarası bilemiyorum. İçine gireceğiz, bakacağız. Şöyle bir etrafını önce bir göstermek istiyorum ki herhangi bir haşere falan varsa sesimi duyup kaçsın diye.
Müthiş bir yer. Şöyle çıkmaya çalışalım. Böyle bir dik bir yer ama bir iki metre kadar yüksek bir yer ama çıkılmayacak kadar değil. Dostlar tabii ki buraya kadar geldik. Bir şekilde çıkacağız. Ama şöyle etrafını görün, şu güzel manzarayı. Çok da güzel bir koku var dostlar burada. Hemen şurada bir mağaramıza girmeye çalışalım artık. Mağaramızın tepesinde değişik işaretler yapılmış. Hemen kenarında da çeşitli yazılar yazılmış. Şöyle görüntü olarak baktığımda dostlar pek de eski tarihi bir mağaraya benzetemedim doğrusu. Çünkü tarihi mağaralar biraz daha değişik. Ama burası sanki sonradan yapılmış gibi ama bayağı da eski. Gördüğünüz gibi girişine hemen göz göz yerler var. Şöyle bir detaylısını her tarafını bir görün. Ondan sonra içine girmeye çalışacağız. Çok güzel bir yer ama her tarafına yazmışlar arkadaşlar. Niye yazmışlar? Ne amaçla yazmışlar bilemiyorum. Bilen arkadaşlar, bu bölgeyi bilen arkadaşlar varsa videomun altına yazsınlar. Hiçbir e, taşın yerini boş bırakmamışlar. Demek ki buraya bayağı gelen insanlar varmış. Şöyle bu mağaramızın sağ tarafından başlayalım. Hemen şöyle bir de manzarasını gösterelim arkadaşlar. O kadar güzel ki. Küçük bir vadinin içinde dostlar. Hemen şu arada geldim. Zaten normal yol yok. Bir patika yol. Ormanın için takip ede ede geldim buraya kadar. Ama geldiğime değdi mi geldiğime değdi dostlar. Gerçekten müthiş bir yer. Üstünde de bayağı yazı yazmışlar arkadaşlar.
Bakın hiçbir yeri boş bırakılmamış. Belki de burayı izleyen arkadaşlar kendi isimlerini burada kamerada görebilirler diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Çok mu tesadüf olur bilmiyorum ama şöyle bir her tarafını göstereyim. Burada gerçekten ismini yazan varsa burada videomun altında yorum olarak yazabilir. Şöyle de bir gezelim bakalım. Evet, çok değişik yazılar da var. Tabi onları da göstermek istemiyorum. Böyle acayip değişik yazılar da var. Siz anladınız dostlar. Onları es geçiyorum. Asıl isimlerini yazan dostlara. Evet, iki bin onda gelen de varmış. Bakın arkadaşlar, hemen her taşın üstüne isimlerini yazmışlar. Burada da benim ismim var ama tabi ben yazmadım bunu. Benim adaşlardan birisi yazmış tahmin ediyorum. Evet, bir tane ismim de şurada var. Demek ki Murat adına biri de gelmiş buraya. Burayı yazmış. Şöyle mağaranın içini detaylı olarak görün arkadaşlar. Bakın. Bayağı çok yazı var arkadaşlar. Şöyle her tarafını göstereyim ki burada ismi olan arkadaşlar varsa veyahut da kanalımı bilen bu bölgede durdurup ismini okuyabilir diye düşünüyorum. Arkadaşlar ne kadar yazı yazmışlar. Bu yazıları ne amaçla yazmışlar? Ne diye yazmışlar? Dilek ağacını duymuştum ama dilek mağarasını duymamıştım. Bakın hemen her tarafını değişik yazılar var. Daha da çok yazılar var ama o değişik yazıları size göstermiyorum tabi. Ee, böyle acayip sözler de var. Hemen burada da şöyle bir kapalı kutucuk gibi bir yer var.
Böyle yerlerde kaya kasa olabilme ihtimali yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Genelde kaya kasalar kaya mezarların etrafında olur. Şöyle her tarafı bir görün. Şurası dışa doğru bir görüntü. Müthiş. Şöyle de güzelim bir manzarası var arkadaşlar. O kadar güzel ki şöyle bir görün. Videomuzu da böyle dışarı görerek kapatalım arkadaşlar. Evet dostlar. Bu zorla geldiğimiz yere de nihayetinde geldik ve güzel videomuzu çektik. Geldiğimize değdi mi? Değdi dostlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Dostlar, eğer videomu izleyip beğenip like atıp beğenirseniz memnun olurum. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.